YouTube, bu videomda başlıktan ve bulunduğum ortamdan anladığınız üzere size Sakarya Üniversitesi'ni tanıtacağım. Hem e, Sakarya Üniversitesi'ni tercih eden arkadaşlar için bir bilgilendirme olsun istedim. Yavaş yavaş fakülteleri gezeceğiz. Aynı zamanda buraları size göstereceğim. Burası da e, Sakarya Üniversitesi'nin Besyo Fakültesi denilmez ama ne demem lazım. Burası da Sakarya Üniversitesi'nin Sağlık Burası da üniversitenin Spor Bilimleri Fakültesi. Arkamızda da yeni yapılan stat var. Burası da Spor Bilimleri Fakültesi'nin genelde ders gördüğü yer. Buradan da Fen Edebiyat Fakültesi'ne gidilebiliyor ama kampüsümüzü daha geniş bir alanda görebilmeniz için şimdi size yolu uzatarak gideceğiz. Şimdi burası yürüme mesafesi. Burada genelde yemekhaneye falan giden yollar var ya da diğer fakültelere giden yollar var. Buradan da işte okulun çıkışına doğru geri gidiyoruz. Arkamda gördüğünüz Fen Edebiyatı'nın C fakültesi. Burada felsefe, He?
Tarih.
Burada felsefe, tarih ve sosyoloji bölümleri var. Burada da yabancı diller, sağlık bilimleri enstitüsü gibi bölümler var. Pek bu fakülteye hakim değilim. Biraz ortaya karışık, karışık bir fakülte olmuş. Şimdi de D fakültesine geçelim. Burası da üniversitemizin küçük hastanesi. Ufak tefek yaralanmalarınız olduğunda buraya gelebilirsiniz. Yani gayet iyi ilgileniyorlar. Şimdi de sonunda Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün olduğu fakülteye geldik. Fen Edebiyatı'nın D fakültesi. Yani burada aslında çevrede çok fakülte yok. Sadece şu benim sağ tarafımda Spor Bilimleri Fakültesi var. Yani videonun başladığımız yerinden çok da uzaklaştığımız söylenilemez. Biz biraz üniversiteyi gezdirmek için size uzun yoldan geldik. Sadece Besyo'nun oradan da çok yakın bir şekilde gelebilirdik. Videoya gözlükle devam ediyorum çünkü güneş çok rahatsız etti, kusura bakmayın. Burası da kütüphaneye giden yol.
Tadilat sesinden anladığınız üzere yeni yapılıyor. Biz de sizinle beraber ilk kez görüyoruz. Koronadan dolayı gelemiyorduk. Fakat bayağı çoğalmış, yani bayağı yapmışlar. Ee, yeni dönemde inşallah sizler de görürsünüz burayı. Bitmiş bir şekilde galiba karşımıza çıkar artık. Sakarya Üniversitesi'ne geldiyseniz burada muhakkak bir fotoğrafınız oluyor. Çünkü burada bir ışıklandırma sistemi oluyor akşamları. Çok güzel fotoğraf çekiliyor. Hatta şuraya bir tane kendi fotoğrafımı da koyayım. Aynı zamanda burada ağaçlardan görülüyor mu bilmiyorum ama Sakarya Üniversitesi'nin kütüphanesi var. yedi yirmi dört açık burası. Burada da üniversitenin oturma alanları var. Burayı ben de sizinle beraber ilk kez görüyorum. Koronavirüsünden dolayı okula gelemiyorduk ve bayağı bir değişiklikler olmuş okulda. Sizinle beraber ilk kez ben de öğreniyorum. Şimdi okul turumuza devam edelim. Buralarda genelde öğrencilerin kafelere geldiği yer. Yani çoğunlukla herkes vaktini burada geçiriyor. Aynı zamanda burada yemekhanemiz var. Burası kütüphanenin giriş bölümü. İki tane kütüphanemiz var. İkisi de böyle karşılıklı olarak giriş. Şimdi de Sapanca Gölü manzaralı fakültelerimize gidiyoruz. Yani Fen Edebiyat Fakültesi'nin manzarası bu şekilde değil. Gelecekleri şimdiden duyurulur. Burada İletişim Fakültesi var ve genellikle Teknoloji Fakültesi ve Mühendislik Fakülteleri burada mevcut. Yani bu yol bence çok güzel. Ben burada yürümeyi çok seviyorum. Yani bayırdan inerken sıkıntı yok tabii ki de ama bayırdan iner, bayırdan çıkarken burası bir ölüm.
Yani Sakarya Üniversitesi'nin mühendislik fakültesi olarak çok geniş bir fakülteye sahip. yedi sekiz tane fakültesi olduğunu biliyorum. Yani çok da bu bilgiye hakim değilim. O yüzden araştırıp gelirseniz daha iyi olur. Ben sadece Sakarya Üniversitesi'nin e, bu fakültesi, Esentepe Fakültesi'nin ortamını size göstermek istedim. Her fakülteyi gezdiremedim. Yani o kadar çok vaktim yok şu an maalesef. Ama isterseniz diğer fakülteleri, gezdirmediğim fakülteleri yorumlarda yazarsanız o fakülteleri de çektiğim bir video size gelebilir. Bu bayırdan aşağı indiğimizde de otobüsler var ve şehirler arası e, otobüsler için bazı firmalardan bilet alabileceğimiz yerlerin e, şubeleri var. Oradan bilet alabiliyoruz. Yani burası genellikle otobüslerin olduğu yer. Aynı zamanda Sakarya Üniversitesi'ni tercih edenlere önemli bir duyuru. <laughs> Hayır. Sakarya Üniversitesi kendi içinde ikiye ayrıldı. Biri Sakarya Üniversitesi, diğeri de Uygulamalı Bilimler Üniversitesi. Burada da Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin bölümü olan Teknoloji Fakültesi. Bu arkamda gördüğünüz bina da rektörlük ve dekanlık binası. Burası da Teknoloji Fakültesi'nin başka bir binası. Terasında kantin var ve manzarası gerçekten çok güzel. Çıkmak isterdim fakat kapalı olduğu için çıkamıyorum.
Arkamda gördüğünüz fakülte de Güzel Sanatlar Fakültesi. Burada İşletme Fakültesi var. Yanında da Hukuk Fakültesi var. Onları birazdan daha yakın bir şekilde göreceğiz. Buranın manzarası çok güzel. Yani gölü birebir görüyor ve burada içeceklerinizi alıp arkadaşlarınızla oturabiliyorsunuz. O kadar güzel bir ortam var ki yani burada kafa dinlemek çok güzel oluyor gerçekten. Bu gördüğünüz fakülte az önce göstermeye çalıştığım iletişim, hayır iletişim değil de. Gördüğünüz fakülte az önce göstermeye çalıştığım işletme fakültesi. Aslında önünde kantin vardı fakat kantinini buraya taşıdılar. Burada da siyasal bilgiler ve hukuk fakültesi var. Karşılıklı olarak fakülteler. Sol tarafımda da Mimarlık Fakültesine giden yol var fakat biz oraya şu anlık inemiyoruz çok vaktimiz olmadığı için. Yine söylüyorum tekrardan, yorumlara eğer yazarsanız onları da gösterebilirim size. Burası da Teknokent. Burada Teknoloji Fakültesinin çalışmaları oluyor. Aynı zamanda gösterdiğimiz yerde de rezidanslar var. Okulun içinde K Y K yurdu da var fakat ben o konulara çok hakim değilim. Eğer bu konu hakkında da bir video istiyorsanız K Y K yurdunda kalan arkadaşlarımdan bilgiler alıp size bu konuda videolarda çekebilirim. Yani benim size üniversite hakkında bahsedeceklerim bu kadar, göstereceklerim de bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.